Merhaba, bugün sizlere K F C ya da benzeri yerlerde satılan çıtır tavuk yapacağım. Ee, iki adet göğüs tavuğum vardı. Onları uzun uzun doğradım. Daha sonra sade mısır gevreğim, baharatlarım. Ee, ben de kırmızı toz biber, kimyon, karabiber, zerdeçal, e, ve biraz da köri baharatı var. Ee, siz istediğiniz baharatı kullanabilirsiniz. Daha sonra, e, bir kutu krema. Eğer kremamız koyuysa, e, biraz süt ilave edebiliriz. Ve iki tane yumurta ve bir miktar da un. E, mısır unu da kullanabiliriz. Mısır unu kullanırsak biraz daha çıtır oluyor. Şimdi öncelikle tavuklarımızla, e, baharatlarımızı buluşturalım. Baharatladığımız tavuklarımızı önce una alıyoruz. Burada güzelce unluyoruz. Şu an benim unum mısır unu ve normal un karışık, buğday unu karışık. Ee, mısır unuyla daha çıtır oluyor. Sizin tercihinize kalmış. Evet, bu şekilde unladıktan sonra yumurtalı kremamızın içerisine atıyoruz. Krema yapmamızın sebebi daha koyu bir kıvam olması. Eğer kremamız katı kremalardansa içerisine biraz süt ekleyebiliriz. Ve biraz fazlalığını süzdürdükten sonra mısır gevreğini kırıkladım. Kırıkladığım mısır gevreğinin içerisine atıyorum. Evet, ardından da mısır gevreğiyle bu şekilde her tarafını buluyoruz. Çocuklarımızın çok sevdiği bir tarif ve evimizde çok rahatlıkla yapabiliriz. Bu şekilde hepsini yaptıktan sonra, e, çok kızgın olmayan bir yağda, orta kızgınlıktaki bir yağda, e, güzelce kızarana kadar pişireceğiz.
Çıtır tavuklarımız hazırdır. Afiyet olsun.